Arkadaşlar merhaba. Şöyle ormanın hemen kıyısında, tarlamızın kıyısında tavşan kulağı otları bitmiş. Bayağı da güzel büyümüşler. Geçen gün ormandan çıkarken gördüm. Şimdi onlardan biraz toplayacağım. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Şöyle gayet çok büyümüşler. Bir kökten büyüdü arkadaşlar bunlar. Bir kökten. Şöyle ormanı resmen sarmaya başlamış. Aşağılara kadar tohumları yayılmış. Bu gördüklerinizin hepsi tavşan kulağı otu. Küçükler onlar. Ben şurada büyük olanlardan toplayacağım. Bakın nasıl büyümüş. Şöyle güzel bir ot arkadaşlar. Otların bu şekli taze formlarını çok seviyorum. Bakın ne kadar güzel bir form. İşte bu. İşte bu çok güzel arkadaşlar. Bunu bu şekilde görürseniz mutlaka toplayın. Bakın tavşanın kulakları nasıl benziyor. Bakın şurada da var yine büyük. Şu da gayet güzel. Bakın arkası da böyle. Artık bu bölgede büyümüş olanlar var. Şöyle. Şunlar yine. Burada da şu gördüğünüz selviyi de ben tohumdan yetiştirdim arkadaşlar. Şu anda neredeyse 1 metre boyunda. Böyle sınırları ektim. Rüzgarı önlemek için. Bakın gördüğünüz gibi şöyle uzanıyor. O tarafa doğru devam ediyor. Daha 2 yıl önce ekmiştim bunu. Yeri de böyle gevşek güzeldi. Bakın formuna. Çok da güzel. Bunların tohumları ormanda dolu.
Ormandan topladım tohumlarını işte böyle zamanlarda. Bir kovanın içine tohumlarını iyice yaydım. Ondan sonra üzerine toprakla örttüm ve orada çıktılar. Bir yıl sonra da küçücük küçücük böyle ip ip selviler oldu. Ben de onları getirip burada ektim işte. Yapınca oluyor arkadaşlar. Yeter ki bir şeyle uğraşalım. Bir şeye emek verelim. Şimdi bu benim eserim yani. Bunu buraya ben dikmeseydim, tohumunu ormandan almasaydım, çoğaltmasaydım böyle olmazdı. Bakın mesela bu da aynı zamanda ekilmiş ama bu kısa. Şurada da var. Şöyle sıralı bir şekilde ektim. Bunlardan çit de yapılabilir. Yani bunları destek olarak kullanabiliriz. Bakın mesela şu minicik. Her bitki toprağını seviyorsa, yerini seviyorsa orada büyüyebiliyor. Küçük bir yapısı var zaten toklubaşı otunun. Kocaman böyle devasa bir yapısı yoktur. Bu şekilde küçük küçük otlarımızı toplarız. Şöyle kötü yapraklarını hemen attıktan sonra zaten şu şekilde hazır hale gelir. Evet arkadaşlar, bununla ilgili benim bir videom var kanalımda. Onu da izleyebilirsiniz. Buralarda da geçen yıl bir kök vardı. Tohumları iyice yayılmış. Bakın mesela hemen şöyle göstereyim. Şöyle otların arasında kalmış. Kuru yaprakların arasında kalmış. Böyle sağda solda bir yeni çıkmaya başlamış. Artık her taraf tavşan kulağı otu olur seneye. Bu yıl bile bu kadar gelişmişken bunu aldık. Şöyle bakalım. Yalnızca dikkatli bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir kök tavşan kulağı otu arkadaşlar o kadar çok tohum yayıyor ki sonra her yer gördüğünüz gibi bu otla kaplanıyor. Bakın bu arada kök yapısı da böyle tavşan kulağı otunun. Biraz yeni çıkmış bu taze. Şuraya da bakalım. Bakın otların arasında nasıl büyümeye çalışıyorlar. Şurada da gayet keyifli bir. Bunu hatta köküne çıkarayım arkadaşlar size tanıtmak açısından. Çok yıllık bir bitki. Kökü de böyle arkadaşlar. Saçak kök yapısına benzese de biraz daha çok yıllık olduğu için dibe doğru büyüyebiliyor.
Bakın burada geçenlerde görmüştüm, büyüsünler diye açtım. Bayağı da büyümüşler. Şunları alalım. Biraz seyreltmiş olalım. Buraya yoğun bir tohum düşmüş. Şurada da yine kayanın dibinde. Ne kadar güzel. Bakın tazecik. Hava bugün böyle kapalı, puslu. Bazen kararıyor hava, bazen aydınlanıyor. Yağmur yok bugün. Şu gördüğünüzde geçen yıldan bir kök vardı. İşte bunun tohumları çevreye yayılmış. Buraya da toprak yığıldığı için yine gömülmüş. Ben şunu tekrar alacağım. Böyle güzel bir ot bu. Buradan da yine patlar zaten. Köküyle birlikte almıyorum çünkü. Yine burada da bir grup çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada iki tane çıkmış. O kadar çok ki. Şuralar falan ormana doğru yayılmaya başlamış. Topladım otlar böyle. Bunları temizlemedim. Bunları temizleyip artık yemeğini mi yaparım, kavurmasını yaparım. Karar vermedim daha. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.